Bunu serbest bırak.
Bir saniye, bir saniye.
Lan nereden geçecek?
Olay Şenpazar ilçesine bağlı Seferköy'ünde bir inşaatta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre inşaat ustası Adil Kayan dengesini kaybederek yaklaşık 2 metre yükseklikten inşaat demirlerinin olduğu alana düştü. Kayan'ın vücuduna yaklaşık 1,5 metre uzunluğunda demir saplandı. Olayı gören diğer işçiler kanlar içerisinde kalan Adil Kayan'ın vücudundaki demirin betona yakın olan bölümünü keserek kurtulmasını sağladı.
Tamam abi, tamam. Abi.
Ağır yaralı olan Adil Kayan, olay yerine çağrılan sağlık ekiplerince Cide Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Burada ilk müdahalesi yapılan Kayan, Kastamonu Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi. Kayan'ın vücudundaki demirin fazlalık kısımlarının kesilmesi için Kastamonu Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekiplerinden yardım istendi. Kayan'ın vücudundaki demirin fazlalık kısımları itfaiye ekiplerince kesildi. Daha sonra Adil Kayan ameliyata alındı. Yaşanan kazada demirin Adil Kayan'ın sol kalçasından girip sol omzunun üzerinden çıktığı öğrenildi. İnşaat demirinin vücutta kalan parçasının da doktorlar tarafından ameliyatla alınması bekleniyor. Adil Kayan'ın sağlık durumunun ciddiyetini korurken olayla ilgili inceleme başlatıldı.
Tamam. Adımı kaptırmayalım dedim.
Tamam.
Değil mi?
Bas. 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 Bas bir daha bas. Tekrar geri al, geri al bas.
Tamam, bitti. Tamam.